Beşinci madde var ki değerli kardeşlerimiz, bu hadis-i şerifin beş maddeden olduğunu okumuştuk, hatırlayınız. Beşinci maddede وَيُحِبُّونَ الْخَلْقَ وَيَنْسَوْنَ الْخَالِقَ. Ümmetim mahluku sevecek. Yaratılmış olanları sevecek. Çiçekleri sever, hayvanları sever, çevreyi sever, malı sever, evladı sever, işini sever, maaşını sever, hanımını sever. Sever, sever, sever. Ama iş Halik'a gelince o sevgi aslında dilde var, gönülde yoktur. Zira sevgi gönül dünyasına oturursa dili rahat bırakmaz. Mesela zikir meselesi, hazzı ve tadı kalbimize otursa dilimiz durmaz değerli müminler. Niye? Kalp onu zorlar. Hadi Allah de der. Hadi la ilahe illallah de. Hadi şehadet getir. Hadi kelime-i tevhidi söyle. Hadi Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat ve selam eyle. Hadi anana babana dua et. Hadi yakınlarına, kardeşlerine dua et der. Ama bizim kalbimiz bizim dilimize hükmetmediğinden dolayı ya da kalbimize başka sevgiler hakim olduğu için dilimize onların sevgisi hakim olduğundan dolayı Halik olan Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini bastırıyor. Ve böylece Allah'ı hatırlama yerine unutuveriyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün Kur'an-ı Azimuşşan'da Taha suresinin birçok ayeti cellesi var. Her biri ayrı bir güzellikte ama bugün burada birkaç ayetten özellikle yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekizinci ayetleri sizlerle paylaşacağız. Bu kısımla ilgili olarak. Bu yüz yirmi dördüncü ayeti celilede özellikle Estağfirullah وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. وَمَنْ her kim a'rada yüz çevirirse an zikri benim zikrimden, benim kitabımdan yüz çevirirse fe inne lehu onun için muhakkak vardır maişeten zanka geçim darlığı vardır. Ne demek geçim darlığı? Geçim sıkıntısı vardır. Maaşı yetmiyor, kazancı yetmiyor. Çalışıyor çalışıyor yetiştiremiyor. Gönlü doymuyor, gözü doymuyor. Doymayacak. Niçin? Allah'ın kitabına yönelmeyi terk ettiği için.
Peki Allah'ın verdiği nimetleri yiyip, içip, kullanıp da o nimetleri verene karşı ihanet edilir mi aziz kardeşlerimiz? Birisi lokantasına davet etse, evine davet etse, misafirhanesine davet etse, gittiğimizde o misafirhaneye, o hane sahibine teşekkür ediyoruz. Yedirdiğinden dolayı teşekkür ediyoruz. İkram ettiğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yatırıp rahat ettirdiğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Verdiği bir bardak su, bir fincan kahveden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu bir vefadır ya. Yapılması gerekir de. Üstelik o adamın evinde de edeple dururuz. Sağını solunu da karıştırmayız. Ve sonunda da oradan ayrılırken teşekkür ederiz deriz. Sağ olasın, Allah razı olsun deriz. Niye? Rahat ettirdi bizi. Be Müslüman kardeşim, Allah seni beni, her zaman söylediğim biraz amiyane tabir ama donsuz dünyaya geldin, donsuz gideceksin. İki pislik kanalından dünyaya geldin. Öyle değil mi? Ananın, babanın iki pislik kanalından. İki pis damladan, bir sperm, bir de yumurtacıktan. İkisi döllenmiş, zigot denen bir varlık oluşmuş ve ondan sonra insan suretine benzeyecek şeklin adımları atılmış ve devam edecek. Yaratılış devam ediyor. İkisi de pislik. Sonra bu pislik dokuz ay on gün Allah'ın bize sunduğu hami ve hamiye dediğimiz annemizin karnında dokuz ay on on beş gün Allah'ın murad ettiği kadar kaldık. Orada üç yüz altmış derece dönebilecek bir ortamda suyumuz hazır, banyomuz hazır, sıcağımız hazır, sistemler hazır, soluk vesaire balık gibi erimiş olarak her şeyi hazır alıyorsun. Her şey hazır. Annen yuvarlansa sen orada özel bir korumadasın. Rahat rahat dönüyorsun orada. Ananı bey, beyefendi dövse sen acı hissetmiyorsun. Orada dönüyorsun. İşin gücün yok. Peki sonradan dünyaya geliyorsun. E, üzerinde bir don yok. Bir iç çamaşırın yok. Herhangi taranmış perçemin yok. Herhangi bir hazırlığın yok. Güçsüz, zayıf bir insan olarak dünyaya geliyorsun. Sonra Allah sana karnında taşıdığı anayı hizmetkar ediyor. Ana ya ana. Yar işte.
Babayı da hizmetkar ediyor. Öyle hizmetkarlar var ki ana babadan öte. O çocuğa getireceğimiz elbiselerin, giyim eşyalarının, yiyeceklerin, giyeceklerin, oturacağı, barınacakları şeylerin imalatından ve ilk çıkış noktasından bakın, milyonlarca varlığın haklarını göreceksiniz onların üzerinde. Milyonlarca varlığın. Yetti mi? Yetmedi. İki yılda orada göğsünde pınar gibi beyaz, tertemiz, mikroptan da arındırılmış anne sütüyle beslendi. Yetti mi? Yetmedi. E, bezledi, temizledi. Her türlü ihtiyacını karşıladı. Sonra yavaş yavaş büyüdükçe ihtiyaçlarına karşı hizmetlerini yapmış, büyük ihtiyaçlarına karşı büyük ihtiyaçlarını gidermiş ve nihayet ergenlik çağına geldin, sorumluluk çağına geldin. Artık hizmet akışı anaya babaya yapmaya başlayacak. Onlar büyüttü, yetiştirdi. Bizim hizmet akışımız artık ana babaya hizmet olarak dönmesi lazım. Ama böyle olmuyor. Nankörlük öyle geliyor ki doğurmasaydın, yapmasaydın, bakmak zorundasın, etmek zorundasın, ver de yiyeyim, ver de gezeyim, ver de içeyim. Hep böyle hazırcılık, nasıl ananın karnında alışmış ya hazıra, burada da öyle bir hayat varlığınız. Bir bakıyorsunuz bir müddet sonra ana baba dünyadan çekiliyor, bizimkini ateşler alıyor. Ah anam, vah babam, yalancı timsah gözyaşları. Halbuki bundan önce öyle değildi. Peki bu nimetleri sana kim sundu? Allah Celle Celaluhu sundu. Niçin? Allah kuluna, varlık aleminin en şereflisi olan kuluna o kadar değer vermiş ki onu her yönüyle koruyarak yetiştirmiş. Donsuz geldi ama gidişi de donsuz olacak. Hiçbir tane üzerinde don, iç çamaşırı bıraktığımız adam yoktur. Şehitler hariç. Şehitlere dokunulmaz. Peki kardeşim, bunca sonsuz nimeti ana baba dahil olmak üzere, komşuluk nimeti, akrabalık nimeti, arkadaşlık nimeti, yiyecek, içecek nimetleri, giyecek nimetleri, yürüyecek nimetleri, soluk nimetleri, verme nimetleri, beden nimetleri, hani yüz trilyon civarında hücre var değil mi üzerimizde? yüz trilyon hücre kardeşim derken dilimiz dolaşıyor. Senin benim için. Kim vermiş bunları sana? Halik. Yani Allah Celle Celaluhu vermiş. Peki Allah Celle Celaluhu'nun bu kadar sayısız trilyonlarca hücreden meydana gelen bu vücudu kime emanet etti? Bize emanet etti.
Emanet etti de boş mu bıraktı? Hayır. Ey kulum, size peygamber gönderdim, onunla bir kitap gönderdim. Eğer dünyada adam gibi yaşayıp ahirette de adamların adam gibi cennete girdiği kimselerden olmak istiyorsan şu peygamberime uy, o peygamberin getirdiği kitaptan hayatını hangi konular ilgilendiriyorsa onlara göre yaşa. Bakınız Allahu Teala yine veriyor. Hep veriyor. Sonuç, bunca nimetler sunulmuş, sunulmuş, sunulmuş ama bir bakıyorsunuz ki Cenab-ı Hak bazı şeyleri biraz geciktirse hemen isyan başlıyor. Hemen isyan başlıyor. Kuraklık olsa yağmuru bekliyoruz. Sel olsa güneşi bekliyoruz. Şükrümüz, hamdımız yok. Ama bilmiyoruz ki bazen sel olur, birinin imtihanı ağır olur, sabreder öyle kazanır. Bazen sel olur, birinin yerinin yurdunu açar, hazineyi ortaya çıkarır. Onun için başka türlü rahmet olur. Bir başka hayvan için başka rahmet olur. Birçok hayvan için ölüm olur. Sen onun içerisinden sorumlu değilsin. Ama Allah her noktadan veriyor. Bir hayvanı kurtarmak için, köpeği, kediyi kurtarmak için gösterdiği gayreti Müslüman, mahluk alemi içerisinde kendi öz ana babasına göstermiyor. Mahluku seviyor. Kedi ağaca tırmanıyor, inemiyor aşağıya, itfaiyeyi gönderiyor. Ama anasını babasını aynı adama bakıyorsunuz, huzur evine gönderiyor. Kediyi kurtaran adam, ana babasını başkalarının hizmetine tevdi ediyor. Hayvanları koruyan insanlık, öbür taraftan insanlığı yok etmekten çekinmiyor. Kutuplarda balinalar sıkışmış buzların arasına, büyük koca devasa buz yaran gemiler göndermişler onları kurtarmaya. Ama Suriye'de dört yüz bin insanı öldürmüşler. Sovyetler Birliği'nde yirmi beş milyon masumu öldürmüşler. Yugoslavya'da iki buçuk milyon. Çin'de hesabı belli değil. yüz milyon diyorlar, daha fazla deniyor. Irak'ta öyle. Afganistan'da öyle. Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimize yapılanlar öyle. Afrika'da öyle, Asya'da öyle, Amerika'da öyle, Avrupa'da öyle. Hep başka varlıkları korumaya yönelik çalışmalar var. Ama Halik'in değer verdiği varlıkları korumaya yönelik, ki bunların başında insan geliyor, insanı korumaya yönelik bir gayret yok. Niçin? Halik'a değer vermeyenler, Halik'in değer verdiğine değer vermezler.
Yani yaratan Allahu Teala'nın değer verdiklerine değer vermeyenler Allahu Teala'ya değer vermeleri mümkün değildir. Niçin? Yaratan unutulduğu için. Nimeti kazanıyor, kendinden biliyor. Doktora gidiyor, iyileşiyor, şifayı kendinden, doktordan biliyor. Borcunu ödüyor, borç ödemeyi kendinden biliyor. Üniversite okuyor, üniversiteyi bitirmeyi kendinden biliyor. Savaşa gidiyor, kazanmayı kendinden biliyor. Hayır kardeşim. Allah Kur'an-ı Azimuşşan'ında وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى buyuruyor. Attığın zaman, oku fırlattığında aslında sen atmadın, Allah attı. İsabet ettirdiğinde de sen isabet ettirmedin, Allah isabet ettirdi. Sen görevini yaptın. Sen irade-i cüz'iye çerçevesinde sorumluluğunu yaptın. Senden bu isteniyor. Öyleyse Allahu Teala'nın bunca sayısız nimetlerine karşı basit bir insanın evine davet ettiğinde gösterdiğimiz ilgi, alaka, onun gösterdiği misafirperverliğe karşı gösterdiğimiz duyarlılığı ömür boyu veren, nimetlerle donatan, uyku veren, ya yirmi dört saat uyku uyumadığınızı düşün. yirmi dört saat aç kaldığınızı düşün. beş dakika nefes almadığınızı düşün. beş dakika sıfırın altında yüz derecede kaldığınızı düşün. Soğuktan yanarız. Peki bak Allah bizi öyle bir atmosferde muhafaza altına almış ki ısısını da bizim bedenimize göre takdir etmiş. Yiyecekleri ona göre, içecekleri ona göre, her şeyi ona göre tanzim etmiş, takdir etmiş. Öyleyse değerli kardeşlerimiz, neden bugün bu kadar sıkıntılı buhran içerisindeyiz? Mahluka verdiğimiz değeri o mahluku yaratan Allah'a vermiyoruz. Çünkü mahluku seviyoruz. Parayı, pulu, serveti, şöhreti, makamı, mevkiyi, her şeyi seviyoruz ama Halik'i sevmiyoruz. Sıkışınca hatırlıyoruz. Hani bir dostunuz vardır, hiç arayıp sormazsınız. Borç zamanı sıkışınca hatırlarsınız onu. Ne kadar size bu adam borç verir? Borçlarınızı ödediğiniz sürece. Peki ödemediğiniz zaman e, kapanır o zaman. Aslında borçları ödemenize yardımcı olan bu kimseyi de size Allah lütfediyor. Allah'ın ikramı olarak bileceksin onu. Ama Allahu Teala'yı devre dışı bıraktığımız zaman aslında biz kendimizi devre dışı bıraktığımızın farkında değiliz.
Onun için her kim Allah'ın kitabından yüz çevirir, ona göre yaşamayı kabullenip hayatını ona göre, göre dizayn etmezse diyor, onun için varlık içinde sıkıntı vardır. Maaşımız yetmiyor. Adam beş milyar maaşı alıyor, yetmiyor diyor. Adam koca fabrikatör, kazanamıyorum diyor. Halbuki kazançlarına, elde ettiklerine bir bakınız, servetini yedi ceddi yese bitiremeyecek. Ama içindeki korku o kadar büyük ki fakir olma korkusu. Niye? Halika güvenmiyor. Kendi çalışmasına bu işi bağlıyor. Kendi yarattığını zannediyor. Öbür taraftan da biraz korkmuyor da değil. Yani evet bunlar veriliyor, bir gün giderse ne olacak halim diyor. Ne zaman? Sıkıştığı zaman. Sıkıştığı zaman herkes Allah'ı hatırlıyor. Sıkışınca Allah demeyen yeryüzünde tek bir adam yoktur. Bakınız Mekke döneminde, başta Mekkeli müşrikler olmak üzere, Allah'ı inkar edenlere Lokman suresinde, Mü'minun suresinde birçok yerde ey Resulüm sor o Mekkelilere, o müşriklere, o Allah'ı ve peygamberi yalanlayanlara, Allah'ın nimetlerini yalanlayanlara sor. Yedi kat arşın Rabbi kimdir? Seyekulûne lillah. Onlar da Allah diyecekler diyor. Arzı, semavatı, yedi kat yerleri, gökleri kim yarattı? Leyegûlennallâhe. Allah yarattı diyecekler. Peki sıkışınca Ebu Cehil de Allah diyorsa, ey Müslüman, senin Allah demen farklı olacak. Sen sıkındığın zaman değil, sıkıntı çektiğin zaman değil, sen geniş zamanda Allah diyeceksin ki Allah seni dar zamanda yetişsin, imdadına koşsun, sana yardım etsin. Hangisi zordur ya? Sıkışık zamanda mı Allah'ı hatırlamak, yoksa bolluk zamanında mı hatırlamak? E bolluk zamanında her imkanın var, Allah de ya. Malın var, mülkün var, imkanın var, evladın var, her türlü nimetle donanmışsın. Allah demek daha kolaydır. Öyleyse sen Allah de geniş zamanda, Allah seni dar zamanda koruyacak. Allah'a güveniyorsan böyle.
İşte değerli kardeşlerimiz, böyle bir noktadan hadiseye baktığımız zaman da Allah'ın Resulü'nün bin dört yüz küsur sene önce, yani on beş asır sene önce bizlere ümmetin başına gelecek olan felaketlerden bahsederken işte bu beşinci maddedeki hastalığın en ağır hastalık olduğunu da haber veriyor. Ümmetimin başına öyle bir zaman gelecek ki onlar mahluku sevecek, yaratanı unutacaklar. Yaratan unutulmasaydı insanlar zulmeder miydi birbirine? Yaratan unutulmasaydı Müslümanlar Allah'a kul olmaz mıydı? Yaratan unutulmasaydı Müslümanlar birbirine kenetlenmez miydiler? Yaratan unutulmasaydı Allah'ın kitabı raflarda unutulur muydu? Allah unutulmasaydı Allah'ın peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti terk edilir miydi? Allah unutulmuştur. Hastalık budur aziz müminler. Allah haşa sıkışınca başvurulan merci haline getirildi. Oysa Allah hükmüyle her zaman kullarının yanında olduğunu ayetleriyle bildiriyor. Ama o ayetlere uyarsan, hükmü ilahiye tabi olursan Mevla sana rahmet kapılarını açar. Uymazsan kendi kendine yaptığının karşılığı olarak da azap kapılarını kendine açtırmış olursun. Allah rahmet kapılarının açılıp arasından girenlerden eylesin, azap kapılarından girenlerden eylemesin inşallah. Peki bu kadar nimetlere şükredilmesi gerekirken, bu kadar nimetlere bağlanan insanın o nimetleri verenen Halik'a hamd etmesi, onu zikretmesi, onun kitabına dönmesi, ona bütün benliğinle onun kitabına sarılması gerekirken, kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse onun için ne vardır? Dünyada geçim darlığı var. Bitti mi bu? Bitmedi.